Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan yayınımızı başlatacağız. Biraz önce teknik bir sorun yaşadık ama bu sorunu aştığımızı düşünüyorum sanıyorum. Bakalım. Bir sorun yoksa hemen yayınımıza
Başlatacağız. Biraz önce teknik bir sorun yaşadık ama bu sorunu aştığımızı düşünüyorum sanıyorum. Bakalım.
Sorun görmüyorum ben.
Sorun yoksa hemen yayınımıza başlatacağız. Biraz önce teknik bir sorun yaşadık.
Yok. Ben görmüyorum arkadaşlar. Moderatörlerim de zaten görev başında. Bazı arkadaşlarımıza seste problem yok diyebilirler ama sonuç için bizim için asıl olan moderatörlerimizin gözlemleri, söylemleri, bu bizi doğru yönlendiren, doğru ilerleten bir durum. Değerli izleyiciler, nerede kalmıştık? Hı. Tekrardan merhabalar dostlar. Öncelikle hemen başlayacağız. Merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine dop dolu hem Türkiye'den hem dünyadan haberlerin olduğu yirmi üç derece programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet yirmi üç derece izleyicileri, bugün özel bir gün. Bunu baştan söylemek istiyorum. Nedir bu özelliği? Hiç kuşkusuz aklınıza hemen yirmi üç Haziran başarısı gelecektir. Evet doğru. Bundan tam bir yıl önce bugün İstanbul'da yenilenen seçimleri toplumsal muhalefet iktidara karşı mutlak bir sonuçla kazanmıştı. Bu önemli bir tarihti. Ama bu sefer bizim için özel olan, önemli olan noktası birinci yıl, pardon birinci yıl diyorum, özür diliyorum. Bizim için önemli olan kısmı sanıyorum bağımsız gazetecilik için yoktur örneğin. Herhalde klasik medyada yoktur. yüz gün üstü üstüne her gün gerçekleştirdiğimiz yayınlar. yüz günden bahsediyoruz arkadaşlar. Bayram, e, tatiller ya da sokağa çıkma yasakları da dahil aralıksız her gün yayın gerçekleştirdik. Bu bizim için dalyadır, haklı bir gururdur. Yayınımızın hemen başında siz değerli izleyicilerimizden ufak bir ricamız var. Malumunuz değerli izleyiciler, bağımsız gazetecilik gerçekleştiriyoruz. Henüz kanalımıza abone olmayan birçok dostumuz var. İster canlı, ister tekrar izlesin. Biz onlara bir seslenelim. Öncelikle kanalımıza abone olun. Arkasından da videomuzu beğenin diyoruz. Bugün siyaset daha da sertleşecek dedik. Hatta kim tutuklanacak? Sırada Kılıçdaroğlu var. Oldukça sansasyonel bir başlık gibi değerlendirebilirsiniz ama bizi tanıyanlar bilir ki biz sansasyonel başlık atmayız. <coughs> Bugün var bir terslik bizde, hayırlısı. Ama e, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcılarından ve eski Adalet Kalkınma Partisi milletvekillerinden Sayın Selçuk Özdağ bugün Halk T V'de yaptığı bir konuşmada Kılıçdaroğlu'nun tutuklanma ihtimalini değerlendirdi. Bu aslında gündeme yıldırım etkisiyle düşmesi gereken bir haber. Bayram değil, seyran değil, nereden bu çıktı? Keza çarpıcı bir değerlendirmede öncelikle İYİ Parti Genel Başkanı'nın tutuklanmakla, sonuçta dokunulmazlık zırhı yoktu, tehdit edildiğini, ama o dönem yanlış hatırlamıyorsam Sayın Akşener de bu tehditleri de boyun eğmedi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yanında çantayla gezmişti. Bu benzer bir durumun artık yavaş yavaş e, C H P Genel Başkanı doğru gittiğini ifade etti. Hatta ilginç bir analiz de verdi.
E, hatırlayalım, anayasaya aykırı ama evet vereceğiz. Neden? Referanduma gitmesini istemiyoruz. Referanduma giderse iktidar olanaklarını kullanarak halka bunu çarpıtarak C H P ya da onların tabiriyle C H P dokunulmazlıkların kaldırmasını istemiyor diyerek bir propaganda yapacağını ifade etmişti. Bu yüzden evet oyu kullanmışlardı o günkü anayasa değişikliği ama bir eklenen maddeyle birlikte fezlekeleri okunan milletvekilleri, yani milletvekilinin düşürme fezlekesi genellikle etik kural olarak dönem sonuna bırakılırdı. Çünkü bundan önce böyle bir durumda yaşanmamıştı ama Adalet Kalkınma Partisi bir madde ekleterek ceza alanların vekilliklerinin düşürmesinin önü açılmıştı. Ama bir yandan da işte geçtiğimiz ay, pardon geçtiğimiz bu ayın başında hatırlayalım, üç tane milletvekilinin fezlekesi pat diye okundu, düşürüldü. Veya bundan önce siyasi parti liderleri gözaltına alındı mı alındı, tutuklandı mı tutuklandı. İşte Sayın Selahattin Demirtaş iki bin on altı, üstelik Türkiye'nin en büyük üçüncü büyük partisinin genel başkanı iken, eş genel başkanı iken gözaltına alındı, tutuklandı. Yani bu, bu eşik değerleri çoktan hem toplumda hem de siyasette aşıldı. Yani mesela Kılıçdaroğlu gözaltına alınsa veya Akşener, ki asla tasvip etmiyorum, antidemokratik bulduğumda buradan deklare etmek istiyorum ama toplumda buna gösterebilecek reaksiyonlar nedir? Yani işte Enis Berberoğlu tutuklandı ne oldu? Eren Erdem tutuklandı ne oldu C H P'de? Veya birçok H D P'li milletvekili bugün cezaevinde veya belediye başkanı cezaevinde. Evet, bunlar artık sıradanlaşan, artık bizim için de eşik değerlerin aşıldığı kavramlar haline geldiğini asla unutmamak gerekiyor. Ama siyaset o kadar sertleşiyor ki mesela bugün Canan Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezası dokuz yıl sekiz ay yirmi gün. Gerekçe ne? Canan Kaftancıoğlu hangi yıllarmış değerli? beş ayrı suçlamadan yargılanmış ve beş ila yedi yıl önceki attığı tweetler tam da Canan Kaftancıoğlu il başkanı oluyor. Daha da ötesi İstanbul seçimlerinin bir değil iki kez kazanıyor. Sonuçta İstanbul örgütünün başındaki isim, arkasına alelacele bir iddianame hazırlanıyor. Şikayetler oluşuyor. İddianame hazırlanıyor. Ve birden bir e, mahkumiyet kararı çıkıyor. Ve bugün istinafta bu yani bir üst mahkemede bunu onaylıyor. Şimdi Yargıtay aşamasına geldi ama Yargıtay'ın hani çok da farklı davranacağını düşünmeyelim. Hayal kurmanızı istemiyorum değerli izleyiciler. Ama çok ilginç bir anekdot. Canan Kaftancıoğlu bugün pardon Canan Kaftancıoğlu'nun ilk mahkumiyet kararı veren otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanı Akın Gürlek aynı zamanda İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı iken, yani eski başkanı iken Selahattin Demirtaş ve Sırrı Süreyya Önder'in iki bin on üçteki Nevruz konuşmasından dolayı cezalandıran hakim olarak da hafızanızda yer edinmesini istiyorum. Oradan dört yıl sekiz ay Sırrı Süreyya Önder de üç buçuk yıl ceza almıştı. Ben orada şu anekdotu atlatmak istiyorum. Neden bu isimler ceza aldı? Ki bakın e, Apo'nun heykelini dikeceğiz ya da o Kobani eylemlerinden demiyoruz. Sadece Sırrı Süreyya Önder ve Selahattin Demirtaş Nevruz'da yirmi bir Mart iki bin on beşte değerli iki bin on üçte Öcalan'ın mektubunu okumuşlardı. Hatta o mektubu da tırnak içinde barış mektubu olarak lanse etmişti o günkü havuz medyası.
Selahattin Demirtaş'ın ifadeleri hala mahkeme zabıtları ortadadır. Bana bu mektubu devlet getirdi. Ben okumam istendi çözüm sürecinde dedi. Ama e, getirenler değil de okuyanlar suçlandı. Yazanlar zaten hakkında herhangi bir soruşturma açılmadı. Terör örgütü propagandasından içeri girdi. Aynı şeyi şimdi değerli izleyiciler Canan Kaftancıoğlu'na kuruluyor. İşte biz biraz önce dedik ya mesela Kılıçdaroğlu'na. Evet, otuz dokuz tane fezlekesi var hakkında. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yargılanması için Sayın Kılıçdaroğlu'nun, ki C H P lideri, otuz dokuz ayrı fezlekeye sahip değerli izleyiciler. Bunun aslında nabız da yoklanıyor. İşte milletvekilleri düşüyor, ne tür reaksiyon gösteriliyor. Ya da baktığımızda belediye başkanlarına birer ikişer kayyum atanıyor. Hem C H P'den hem H D P'den. Keza H D P'de artık atanacak, kayyum atanacak belediye de kalmadı. Birkaç tane numunelik kaldı. Başka bir şey de kalmadı. Yani bir yandan toplumda kutup, kutuplaştırma ciddi boyutlara doğru varıyor. Mesela bugün baro yürüyüşü vardı. Pardon, baro yürüyüşü demeyelim. Demokratik baroların yürüyüşü vardı. Malum Barolar Birlik Başkanı'yla bugün iktidar arasında artık değil fikir ayrılığı, neredeyse hani siyaseten aynı yatakta aynı işleri yapan insanlar haline gelmeye başladılar. Bu noktada bir sorun yok ama demokratik barolar Cuma günden beri yüz saate aşkın süreli yürüyüş yaptılar. Ankara'ya geldiklerinde pat giremezsin kardeşim dediler. Kim giremiyor? Baro başkanları giremiyor. Nereye giremiyor? Başkente giremiyor. Gerekçe ne? Kamu düzenini bozmak. Barolar geri adım atmadı. Direndi. Direnmek ne? Uykusuz kaldılar, susuz kaldılar, aç kaldılar. Gerçekten aç kaldılar. Bunu laf olsun, edebiyat olsun diye söylemiyorum. Tuvalet izni zoraki verildi. O da kadın avukatlara verildi. Gecenin üçünde Ankara'da on dört on beş derece soğukta, yağmur altında o baro başkanları direndi. Demek ki direnince bir şeyler kazanmıyormuş. Ne oldu da bugün? Hani devlet itibarını mı kaybetti? Geri yürüyüş gerçekleşti. Anıtkabir'e geldi. Ben de oradaydım. Hatta herhalde Türkiye'de ender canlı yayın yapan gazetecilerden birisiydik orada. Skop hesabımızdan değerli izleyiciler. Bir şey de kaybetmedi. Ama onun arkasında bir ilginç durum varmış arkadaşlar. Önder Sav, Cumhuriyet Halk Partisi eski genel sekreteri ve aynı zamanda değerli izleyiciler e, hatırlatmanızı, hatırlamanızı istiyorum. Türkiye Barolar Birliği'nde eski genel başkanlarındandır e, Önder Sav. Önder Sav Süleyman Soylu ile görüşmüş. Ortalıktaki durumu anlattım. Bunun ülkemiz için çok iyi bir iş olmayacağını, her iki tarafta sıkıntıya sokacağını, sağduyulu bir girişimde bulunmak gerektiğini söyledim diyor. Bakın Önder Sav'ı bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Muhtemelen yeni jenerasyon çok iş bilmez ama eskiden C H P'de genel sekreterlik unvanı hakikaten genel sekreterlikti. Ve üstelik o Sovyet tipi politbüro anlayışının yöneticisi gibi bir genel sekreterlik vardı. Dahası genel başkandan daha fazla yetkiye sahipti ve uzun yıllarda e, Sayın Deniz Baykal'ın, hatta Kılıçdaroğlu'nun ilk dönem genel sekreteriydi Önder Sav, yürütmüştü. Kolay kolay da ayrılmamış. Hatta e, Refah Partisi demeyeyim, özür diliyorum, Saadet Partisi'nin kurultay sürecini de çözen isimdi. Şimdi burada Önder Sav parantezini kapatıyorum. Önder Sav Süleyman Soylu'yla görüşebiliyor.
Ve bu işi çözebiliyordu. Gerçekten hani devlet adamlığı da bunu gerektirir. Saygı duyuyorum. Peki Sayın Feyzioğlu bunu yapamaz mıydı? Yapabilirdi. Ama şimdi haksızlıkla yapılmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu off the record bilgiyi ilk kez burada sanıyorum Türk medyasında biz paylaşacağız. Bugün baro başkanlarıyla özel sohbette de teyit ettim bu sohbet, bilgiyi. Gece artık baro başkanları üşüyor, yağmur yağıyor, sıcak çay ikramı yasak, su yasak, su. Kerbela çölünde kaldılar yani gerçekten öyle. Bu kadar vahim Ankara'da, başkentte gerekçe kamu düzeni arkadaşlar. Battaniyeler kamu düzeni diye alınmadı içeriye. Velhasıl o battaniyeleri ben kim gönderdi diye biraz araştırma yaptım. Bunu da netleştirmek istiyorum. Sayın Feyzioğlu yatağında mışıl mışıl uyuyor ama huzursuz uyuyormuş. Gece uykusuz dedi. Bakanla görüşüyorum dedi. Adalet Bakanı'yla görüşeceğini bu engeli koyan, anayasaya aykırı olarak engeli koyan Ankara Valiliği, Ankara Valiliğinin idari amiri hiç kuşkusuz İçişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'yla görüştüğünü Sayın Feyzioğlu. Avukatlarına vicdan yapıp battaniye göndermeden önce. Avukatlar bunu duyunca ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Lanet olsun dediler. O battaniyeleri de üzerlerine sermediler. Gerçekten takdir ediyorum. Bugün yürüyüşte de gözlerinde gördüm. Hepsinin gözleri kanlanmış. Hepsi soğuktan şekli kaymış. Gerçekten. Ama onurlu bir şekilde direnince kazanılabileceğini bir kez daha gösterdiler. Bakın toplum kutuplaşıyor dedik. Konumuza da dinleyecek olursak gerçekten kutuplaşıyor. Farklı noktaya doğru kutuplaşıyoruz. İşte barolar hakkında yazılanları bugün okudunuz bilmiyorum sosyal medyada. Ciddi anlamda nefret dili bu ülkeye hakim olmaya başlıyor. Veya İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer. Ya Tunç Soyer'in konuşmasını ben dinledim. Dinleyen her vicdan, her ahlaklı, her namuslu insan Tunç Soyer'in bir şey ima etmediğini, aksine tarihsel bir veri ortaya koyduğunu bileceği halde bugün Sabah gazetesi manşetten bölücülük propagandası yapıyor. Asıl bu ülkeyi bölünme korkusuyla kutuplaştırmak bölücülüğün daniskasıdır. Daniskasıdır ve Sabah gazetesi ve bu paçavralar, bunun adı gazetecilik değildir, yargılanacaklar. Net söylüyorum. Bu gazetecilik değil arkadaşlar. Bu bir tetikçiliktir. Bu bir bölücülüktür. Bu bir provokasyondur ve bu provokasyona çanak tutan herkes de yargılanacak. Merak etmeyin, adalet gelecek bu ülkeye. Zerre şüphem yok. Ne kadar kutuplaştırırlarsa kutuplaştırsınlar. Ne kadar sertleşirler sertleş, sertleşsinler. Şimdi devran onlar olduğuna bakmayın. Bol keseden trollük yapmak. Troll gazeteciliği bile değil ya. Bu nefret gazeteciliğidir. Adolf Hitler'in emin olun aklına gelmeyecek metot ve metodolojiler bugün havuz medyasının aklına gelmektedir. Goebbels mezarında rahat uyumuyordur. Ben bunu neden yapmadım diye. Bu kadar olacakla yani gerçekten kelimeleri doğru seçemiyor olabilirim ama bu noktaya geldiler. Velhasıl sertleşecek sertleşecek de artık eriyen anketler var. Şimdi bizim çıplak gözle gördüğümüz anketler. Bakın Bekir Ağırdır'dan tutun Kemal Özkiraz'ına.
P R araştırmadan tutun arkadaşlar, M A K danışmanlığı. Aklınıza gelecek dört beş tane bu işte sektörde saygın firma vardır. Bu firmaların anketlerinin bazı aralıklarını söylüyorum. otuz ila otuz beş arası A K P. Hangi A K P? bir Kasım iki bin on beş seçimlerinde yüzde elli olan A K P. Ya da çok değil, bir iki yıl önceki seçimlerde, yani iki yıl oldu evet, yarın itibariyle, hatta bugün itibariyle iki yıl oldu. iki yıl önceki seçimlerde yüzde kırk bir olan A K P minimum altı, maksimum on bir puan düşmüş. Düşüyor yani. Ve işin kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Düşüş varsa düşmeye devam edersiniz. Tekrar tırmanamazsınız. Ancak düşüşleri durdurabilirsiniz. Mesela otuz beşte durdurabilirsiniz. O anda bir seçim yaparsınız. Türkiye'de seçim gündemi girer, otuz beşte sabit kalırsınız. Tekrar düşersiniz ama bir sonraki seçime kadar da kim öle kim kala. Şimdi ben size, size dürüstçe bir soru sormak istiyorum. Benim, sizin, hepimizin çıplak gözle gördüğü Adalet Kalkınma Partisi'nin oy kaybetmesini sizce saray görmüyor mu? A K P kurmayları görmüyor mu? Görüyor. Bunun için ne yapması gerek? Bir, kendi tabanından erimin önüne geçmesi gerek. Bunun için en yapman gereken basit şey kendi tabanını militanlaştırmak, kutuplaştırmak. Kendi tabanı diğer muhalefet bloğuna geçmesini engellemek. Gelecek Partisi, Deva Partisi alternatifler arasında. Bunun önüne geçmek için de kendi tabanını ne kadar marjinalleştirir, ne kadar söylem olarak onları belli bir noktada, belli bir tempoda tutarsan geçişkenlik azalır. Aynı şey muhalefet için de geçerli arkadaşlar. Mesela ne kadar sert muhalefet yaparsanız muhalefette oy veren seçmen iktidar partisinde o kadar daha az sempati duyar. Bu sosyolojinin ve en önemlisi politika biliminin altın kuralı. Hiç kimse burada bilimsellikten uzaklaşmasın. İktidar bu noktada sertleşmekten başka alternatifi yok. Ya da bir risk alacak ki benim en çok savunduğum teori de budur. Eğer Adalet Kalkınma Partisi akılla ve mantıkla hala iktidarda kalabileceğini hesaplıyorsa, ki bunu da yapacağından zerre şüphem yok, baskın seçim yapmak zorundasınız. Erken de demiyorum, bakın baskın. Erken seçim iki bin yirmi üçten önce, yani yirmi üç Haziran iki bin yirmi üçten önce olan her seçim erken seçimdir. Kanun bu net. Ama baskın iktidar durdurmak, risk almak belki yüzde elliye zorlayacak ama şu anda A K P M H P ittifakını zorlayalım. Bakın gerçekçi olalım arkadaşlar burada. kırk dört kırk beş bantlarında ittifak. Sonuçta M H P'de on bir on iki bantlarında. Bazı anketler dokuz on gösteriyor ama ben maksimum alayım. E kırk beş bandında. Şimdi, şimdi kırk beş olan ama iki yıl önce elli olan ve bir yıl sonra kırk olacak bir iktidar trendi düşünün. Çünkü gidişat böyle. Ne yaparsınız? Baskın seçim yaparsınız. Peki bunun için sosyoekonomik koşullar hazır mı? Hazır. Dış borç var. yüz yetmiş milyar dolar. Hepimiz bunu soruyoruz. Yani yüz yetmiş milyar dolar da sadece kısa vadede, yani mevdua, e, finans dünyasıyla ilgilenenler bilirler. Vadesi bir yıldan az olan süreye diyoruz biz kısa vade.
Çok basit. yüz yetmiş milyar dolar kardeşim ben ödeyemiyorum. Yapılandırarak iki yüz milyar olsun faiz. Ben sana ödeyeceğim. Ama iş piyasayı nasıl hareketlendireceğim? Kolayı var. on sekiz yıllık iktidarında yapmadığım bir şeyi yaptın. Mart ayında elli milyar, pardon Nisan ayında pat elli üç milyar lira, hatta elli dört milyar, tam net rakam söyleyelim. elli dört milyar lira değerli izleyiciler para bastın. Merkez Bankası'nın bilançosunu artırdın. Bunu vatandaşa birer ikişer milyar kredi dağıttın. Yetmedi, şimdi iki yüz milyar daha bastın. İş piyasayı da böyle rahatlattın. Ekonomi kötüye gidecek ama e, göstergeleri sayabileceğimiz parasızlık, mali kriz, handikaplar yaşanmayacak. Enflasyon zaten kolay. Dünyada rekor kırıyoruz biliyorsunuz. TÜİK'imiz var. Çok yetenekli. Türk mucizesiyim zaten. E bir de işsizliği düşük göstereceksin. Bu da çok kolay arkadaşlar. Yine TÜİK var. İşsiz sayımız artar, işsiz sayımız artarken işsizliğimizin düştüğü garip bir ülkede yaşıyoruz. Hani bunları da geçiyorum. E, faiz de düşürüyorsun. Merkez Bankası'nda şak diyorsun, emrediyorsun, faiz düşüyor. Hal böyle olunca yapman gereken şey siyaseti sertleştirmek. Kılıçdaroğlu, Akşener ki arkadaşlar bu isimler çok rahat rahat dudağımdan çıktığı için üzülüyorum ama realitede bu. Tutuklarsanız daha da e, muhalefetin sinir uçlarıyla oynayarak sokağa çekmeye çalışırsınız. Bu kadar basit. Sokağa çekip kendi tabanınızı bakın bunlar böyle, bunlar şucu, şunlar bucu. Hani ben sokak demokratik bir tarz olduğunu savunanlardan ve Gezi'ye direniş diyen bir ekolden geliyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Ama bugünkü konjektürde güçlü olan toplumsal muhalefetken sokağa çıkarak marjinalleştirmek isteyen bir iktidar var. Bu oyunları da görmek de gerekiyor. Daha da sertleşecek. Mesela Temmuz ayında bir dizi görüşmeler olacak. İşte barolarla ilgili. Dün Adalet Bakanı toplumun gözünün içine baka baka şunu dedi. Ortada henüz bir düzenleme yok dedi. Aynı Adalet Bakanlığı'nın bugün haber sitelerine geçtiği değerli izleyiciler, haber kaynaklarının aldığı bilgi otuz yedi maddelik baro değişikliği gerçekleşecek. Bu taslak metin önce muhalefete sonra meclise sunulacakmış. Hani yoktu? Ya Beşik'teki çocuk biliyor. Ya bakandan bir şeyler saklıyorlar ki muhtemelen ben böyle düşünüyorum. Gerçekten iyi niyetliyim. Ben bu ülkenin, hükümetin itibarının düşmesini istemiyorum. Sonuçta başında T C yani Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Bu kadar itibarsızlaşamaz diyorum. Benim hükümetim, benim devletim. Ve bu devlet hep vardı, hep var olacak. Ama bu nasıl oluyor arkadaşlar? Gerçekten ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Ve değerli izleyiciler, bugün ilginç bir durum. Devlet Bahçeli ki son günlerin bence performansı çok yüksek olan siyasetçilerden. Her gün artık tweet atıyor. Tweet atmazsa yazılı basın açıklaması yazıyor. Emin olun yirmi dört Haziran iki yıl önceki seçimlerde bu kadar çalışmamıştı kendi partisi için. Kendi partisi milletvekilleri için bu kadar açıklama yaptığını ben görmemiştim. Bugün tabii en son Demirtaş'la ilgili cümle kullanmış. En son Demirtaş'la ilgili hak ihlali kararı verilmesi, üstelik Türk devletinin elli bin lira tazminat ödemesine hükmedilmesi haklı olarak vicdanları sızlatmıştır. Kimi eleştiriyor? Anayasa Mahkemesi'ni. Hani hak hukuk diyordunuz milletvekilleri düşerken. Adeta suçu aklamak, suçluyu temize çıkarmak değil, hak ve hukuk neyi öngörüyorsa aynen yap, yapmaktır demiş. Çok ilginç bir cümle.
Ama benim daha da ilgincime giden Osman Kavala'nın, Altan kardeşlerin, yani Mehmet Altan ve Ahmet Altanları bahsediyor ama Mehmet Altan Anayasa Mahkemesi de beraat etti, tazminatını da aldı. Nazlı Ilıcak'ın ve pek çok daha sorumlu kişinin, en azından suçlu dememiş, sorumlu demiş. Kendisine göre sorumlu olabilir. Masum gösterilmeye çalıştığı bir yerde şehit ağabeyi Mümtazer Türköne'nin davasını tekraren titizlikle değerlendirmedir. Bahçeli'ye buradan üç tane soru soracağım arkadaşlar. Hatta bunu tweetle atmanızı rica ediyorum. Demiş ki Mümtazer Türköne'nin kesinlikle ben de tutuklu yargılanmasına karşıyım. Daha doğrusu hiçbir siyasi tutuklunun tutuklu yargılanmasına karşıyım. Adı üstünde siyasi tutuklu. Hukuki tutuklu olduğunu düşünmüyorum ben. Terörist olduklarını düşünmüyorum. Her neyse. Mümtazer Türköne'nin şehit ağabeymiş değil mi? Hava Harbiyelilerden Nimet Ecem Gönüllü. Babası şehit. Şehit kızı müebbet cezaevine yatıyor. Gerekçe ne? Komutanları emrettiği için otobüse binmekten. Bu suç değil mi? Ya da Mehmet Alkan. Kardeşi şehit düştü, hatırlayalım. iki bin on beş çözüm sürecinde. Ve bundan dolayı ihraç edildi. Bu kardeş suçsuz, bunun ihracı ile ilgili mahkeme açtınız. Uydurma deliller koydunuz. Ve hatta ben bu olayı ilk kez ya da bir kez daha yayınımda anlatmış olabilirim ama bu olaya şahit olduğum için söylüyorum arkadaşlar. Mehmet Alkan, Yarbay kendisi. Mahkemede aynen şu olaya ben gözümle şahit oldum. Kulaklarım duydu. Hatta ben bu olayı e, Sayın Mehmet Alkan'a da ifade ettim. Yalancı bir tanık ama gizli tanık. Malum bu dönemin efsanesi. Bu olayı bilin, iyi dinleyin arkadaşlar. Ben diyor Mehmet Alkan'ın evine gittim diyor. Mehmet Alkan diyor iki bin, ne zaman gitmiş? iki bin on altı Haziran ayında. O günün diyor Zaman gazetelerini gördüm. O zaman FETÖ'cü olacağına kanaat getirdim. Bu beyandan dolayı Mehmet Alkan bir gün Bakanlar Kurulu kararıyla K H K ile ihraç edildi. Bu beyandan dolayı da hakkında dava açıldı, beraat etti. Peki bu beyanda ne var diyeceksin. Arkadaşlar yalandır. Yalanın daniskasıdır. Yalanın kuyruklusudur. Neden biliyor musunuz? Çünkü Zaman Gazetesi iki bin on altı Mart tarihinde el konulmuştu. Haziran ayında olmayan bir gazeteden Mehmet Alkan ihraç ediliyor. Üstelik şehit kardeşim. Hani Sayın Bahçeli'ye soruyorum. O size eleştirdiği için gerçi sahip çıkmayabilirsiniz. Nimet Ecem Gönüllü'nün suçu ne? Ya da onlarca şehit ailesi var. Geçtim onu. Adalet herkes için adalet olması gerekmiyor mu? İşte siyaset sertleşecek diyoruz. Sertleşecek diyoruz ya. Muhtemelen birileri araya girdi, devreye girdi. Bir şeyler oldu. Başka bir açıklaması yok. Yoksa bayram değil, seyran değil. Mümtazer Türköne'yi neden Devlet Bahçeli savunsun? Hoş. Şimdi hakkını yemek istemiyorum. Ahmet Türk'ün de cezaevindeyken e, Sayın Bahçeli'nin bir çıkışı vardı. Bu da benim kafamda bazı soru işaretleri uyandırmadı desem yalan olur ama e, gerekçesini şimdi ben burada açık açık söylemekte doğru bulmuyorum. İşin doğrusu değerli izleyiciler. Tabii bunlar oluyor diyoruz ama gelin siyasette dünyada neler oluyor? Hızlıca onları da ele alalım. yirmi bir dakika olmuş.
Deva Partisi dokuz Mart'ta malum kurulmuştu. Ama ilk il başkanını yirmi üç Haziran'da atayabildiler. Bayağı da geciktiler. Bunu baştan söyleyeyim. Bir parti kurumsallaşmasını, yerelde teşkilatlanmasını bu kadar geciktirmemesi gerek. Çünkü Ahmet Davutoğlu da parti kurdu. Aralık ayında. Haziran ayına kadar altı ayda değerli izleyiciler, yanlış hatırlamıyorsam elli beş ilde il başkanı atadılar. Yüzlerce ilçede ilçe başkanı atadılar. Hatta bazı yerlerde kongre süreçlerine başladılar. üç ay olmuş. Hatta üç aydan da fazla değerli izleyiciler. Nereden baksanız beş ay falan oldu. Pardon, üç ay on beş gün olmuş. üç buçuk ay olmuş. Deva Partisi kurulalı. Neden daha yeni atıyorsun? İşte ben diyorum ya, acaba Babacan bir balon mu? Bu da aklımda soru işareti olarak kalmıyor değil. Financial Times değerli izleyiciler, İngiliz finans gazetesidir belki bilirsiniz. Mansur Yavaş için sürpriz star olarak sivrildi demiş. Türk medyasını okuyamadığınız için bu haberi ben sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yine sesle ilgili eleştiri alıyorum ama bu ciddiye almayacağım. Moderatörlerim dışında eleştiri almayınca cızırtı yapıyor diyor. Aynı mikrofon arkadaşlar, hiç değiştirmedik halbuki. Arkadaşlar yani e, moderatörlerim de açıklama yapıyor mu? Ben devam edeyim mi etmeyeyim mi? Gerçekten konsantrasyonumu bozuyoruz. Ya sportif genç, sadece yorum olarak yazman yeterli. Buraya yazmana gerek istemiyorum. Evet, cızırtı varmış. Arkadaşlar o zaman moderatörlerim cızırtı var diyorsa konu kapanmıştır. O zaman konu kapanmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü manşetimiz buydu. Bu kadardı. Ee, diğer haberlerimizi artık yarın değerlendirelim. Teknik bir sorun yaşıyoruz. Umarım bu sorunu yarına karşınıza sorunsuz bir şekilde çıkarız. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Ben ne yapabilirim diyen dostlar YouTube katıl butonuna basabilir. sıfır beş yüz otuz iki yüz otuz dört doksan yedi altmış yedi ee, WhatsApp iletişim hattımız. Kendinize iyi bakın.